Yayınıma hoş geldiniz. Müjdelerin ardı arkası kesilmiyor. Özellikle insansız Kızıl Elma'nın uçuş görüntülerini izlemiştik. beş tane test yapıldı. Çok başarılı. Şimdi İstanbul semalarının üstünde. Evet, insansız ara, e, insansız savaş uçağımız Kızıl Elma öyle güzel bir sorti yapıyor ki bu ses istikbal göklerdedir dedirtiyor. Bu ses bağımsızlığımızı pekiştiriyor. Gelin bu gurur görüntülerine bir göz atalım. Muhteşem bir uçak. Şimdi bu uçak özellikle aviyonik ve sensorik testlerden geçecek. Ayrıyeten mühimmat, yani faydalı yük taşıma özelliğiyle ilgili ilgili mühimmatların montesi, bunların uçakla tabii ki uyumlu kullanımı ve tabii ki atış testleri akabinde gelecek. Ve be şunu söylemek istiyorum, belirtmek istiyorum ki özellikle Kızıl Elma kendisinden beklenen çok daha kısa sürede üzerindeki mühimmatlarla hazır hale geliyor. Böylelikle Kızıl Elma insansız savaş uçağı olarak dünyada yeni bir çığırın kapısını aralıyor. Düşünün. Düşünün bir kere. Özellikle Kızıl Elma üzerindeki tüm mühimmatlarla başka uçakları avlayabilecek ve özellikle yer hedeflerini vurabilecek. Çok riskli bölgelerde pilotsuz bir şekilde önemli operasyonlarda görev alacak. Yani F on altıların yükü de azalıyor. Ayrıyeten uçak sayımız kaza kırım ve her türlü gövde ömrü azalan uçaklarımız gibi birçok tabii ki eksilmelere rağmen gelen bu tür uçaklarımızla bu açığımızı kapatacağız. Evet, bu uçak çok yakında bir de mühimmatlarla operasyon yapacak. Her şey başta biraz zor gelirdi ama şimdi Kızıl Elma'yı tutana aşk olsun. Evet, şimdi de İstanbul semalarında arzı endam ediyor.
Şimdi Kızılelma devreye girdi. Diyelim Hür, Hürjet özellikle bugün uçuş gerçekleştirdi. Onun da görüntülerini getireceğim ekranlara. Şimdi bu güzel silahlarımız, bu güzel gücümüz tabii ki sahada elimiz, kolumuz, ayağımız ve çok daha güçlü anlamda, politik anlamda Türkiye'nin sözünün çok daha etkili şekilde geçmesi. Hem Ege'de hem Mavi Vatan Akdeniz bölgesinde, Kıbrıs, evet Kıbrıs'taki bu gerginlikte Libya'dan tutun birçok alana kadar bu uçaklarımız olduğu müddetçe ve yenileri hava filomuza katıldıkça bizim dünyadaki sesimiz çok daha gür çıkacak. Yani yaklaşan yüzyılın Türk yüzyılı olması aslında güçlü olmaktan geçiyor. Doğru yoldayız. Gelişmeleri size anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.